Merhaba çocuklar, Türkçe dersi yapacağız. Dersimizin konusu noktalama işaretleri. Öncelikle noktadan başlayacağız. Nokta zaten birinci sınıftan beri bunu noktayı anlatıyoruz. Noktanın kullanıldığı önemli yerleri hemen söyleyelim. Nokta ne diyoruz? Cümlenin sonuna konur. Cümlenin sonuna koyulur. Evet, bu konuda sıkıntımız var ama çocuklar gerçekten birinci sınıftan beri konuşsak bile hala çeşitli etkinliklerde yazı yazmamız gerektiği zaman bakıyoruz. Cümleyi bitirmeyenler var. Anlatmak istediğimiz her şey bir cümleyi oluşturuyor. Mesela ben şimdi yazı yazdım. Bakın, ben şimdi yazı yazdım. Bir iş anlattım, nokta koyacağım. Yazdığım yazıyı çok beğendim. Bak, nokta koyacağım. Herkes ne kadar güzel yazıyorsun dedi. Nokta koyacağım. Yani anlatılan her iş bittiğinde nokta koymak zorundayım. Cümleyi bitirmek zorundayım. Aksi takdirde yazım karma karışık bir hal alır. Okuyucu da bundan hoşlanmaz. Bakanlar da hoşlanmaz. Cümlenin kuralı neydi? Büyük harfle başlar ve cümle bittiğinde bir işaret koyulur. En çok da nokta koyulur zaten. O yüzden anlatmak istediğimiz her şeyin bitiminde, yani anlatmak istediğimiz her şey bitince değil, her iş bitiminde, işte bak ben şöyle diyelim, sabah kalktım. Bakın bir iş bitti, kalkma işini anlattım. Sabah kalktım, nokta koyacağım. Elimi yüzümü yıkadım. Bakın elimi yüzümü yıkama işi yapmışım, onu anlattım, nokta koyacağım. Yoksa her şeyi anlattıktan sonra nokta koymayacağım. Bazı arkadaşlarımız öyle yapıyor. Sabah kalktım, elimi yüzümü yıkadım, hemen aşağı indim, kahvaltımı yaptım, sonra üzerimi değiştirdim, dışarı çıktım, top oynadım. Hiçbir yerde nokta yok. En son bitirdiği zaman bir tane nokta koyuyor. Öyle olmaz. Her cümleyi oluşturduğumuzda nokta koyacağız çocuklar. Evet. Nokta cümlelerin sonuna koyulur. Nokta tarihlerin arasında, tarihlerde bölümleri ayırmak için koyulur. Bölümleri diyelim. Ayırmak için koyulur. Mesela nasıl? Bugün ayın diyelim ki 28'i 28. Şimdi bu gün adı. Gün kaçıncı gün oldu? Şimdi ne yazacağım? Ayı yazacağım. Gün, ay, yıl diye gidilir çocuklar. Günü yaptım, nokta koyuyorum. Şimdi ayı yazacağım. Eylül ayı kaçıncı ay? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. 9. ay. Sadece 9'da yazsam olur ama aylar 12'ye kadar olduğu için 09 diye yazıyoruz. Tekrar nokta koydum. Yılı yazacağım. 2020. Evet, ay, yıl.
İşte bakın, tarihleri eğer hep sayılarla yazacaksak gün, ay ve yılı ayırmak için araya nokta koyuyoruz çocuklar. Tarihlerde gün, ay, yıl bölümlerini ayırmak için araya nokta koyuyoruz. Noktayı orada da kullanıyoruz. Peki, devam edelim. Noktayı bir de çocuklar kısaltmaların sonunda kullanıyoruz. Kısaltmalarda. Onun kısaltma olduğunu anlatmak için nokta koyuyoruz. Kısaltmalarda diyelim. Nokta kullanıyoruz. Mesela doktor nokta koyarız. Bu nokta burada bu bir kısaltmadır anlamına geliyor çocuklar. Doktor. Ya da işte diyelim ki öğretmeni kısalttık. Bu kadar yazdık, nokta koyduk. Bu bir kısaltmadır. Yani bu öğürt demeyeceğiz. Buraya yazılan şey bir kısaltma diyeceğiz. Ha, bu neye benzer? Öğretmen olabilir diyeceğiz. Yani kendimiz de çıkarım yapabiliriz. Bilmiyorsak soracağız bu neyin kısaltmasıdır diye. Mesela numara yerine çocuklar no deriz. Nokta koyarız. İşte bu no numaranın kısaltması anlamına getirmiş olabiliriz. Ya da nu deriz. No demesek bile nu deriz. Nokta koyup numara demek istiyoruzdur. Yani herhangi bir şeyi kısaltmak istediğimizde sonuna nokta koyuyoruz. İşte apartman mesela APT diye kısaltılır, nokta koyulur pek çok yerde. Cadde mesela cad yazılır, nokta koyulur, cadde anlamına gelir. Sokak yerine çocuklar SK yazılır, nokta koyulur. Bu sokak demektir. Böyle herkesin bildiği kısaltmalar var. Kendimize bir kısaltma uydurup sonuna nokta koyabiliriz ama onu başkaları anlamayabilir. Genelde herkesin kullandığı, yani kabul edilmiş kısaltmaları kullanıyoruz ve kısaltmaların sonuna nokta koyuyoruz. <clears throat> Başka sıra bildiren sayılarda kullanıyoruz değil mi çocuklar? Mesela birinci, ikinci, üçüncü diye yazacak yerimiz kalmadı ama şuraya sıkıştıralım. Sıra bildirmek için diyelim. Sıra bildirmek için. Yani noktayı cümlelerin sonuna koyuyoruz. Tarihlerde bölümleri ayırmak için kullanıyoruz. Kısaltmalarda kullanıyoruz. Bir de sıra bildirmek için de kullanabiliyoruz. Mesela birinci, ikinci, 25. işte 6. Mesela yarışmada birinci, ikinci, üçüncü olur mesela. Birinci Ergün, ikinci Ergün, üçüncü Ergün. Bütün madalyaları Ergün almış nasıl olduysa. Birinci olan da Ergün, ikinci olan da Ergün, üçüncü olan da Ergün. Sıra bildiriyor. Birinci kim olmuş, ikinci kim olmuş, üçüncü kim olmuş. Sıra bildiriyor. Böyle sıra bildiren, kaçıncı olduğunu anlatan şeylerde nokta kullanıyoruz. Ama şurada inci inci demiyor. Mesela 28. 9. 2020 diye okumuyoruz biz bunu. Bu bir tarih olduğu için oradaki noktanın amacı başka. O inci inci anlamı katmıyor. Sadece ayırmak için kullanıyor. Ama burada üçüncü, ikinci, birinci, inci gibi böyle inci, üncü gibi anlamlar katıyor. İşte Doktor üncü demiyoruz değil mi? Buna sıra bildiren bir nokta anlamı yok burada. Bu sadece kısaltma olduğunu gösterdiği için yerine göre görevi değişiyor yani noktanın. Evet, noktayı en çok kullandığımız yerleri yazdık. Cümlelerin sonuna koyulurmuş. Cümle yapmayı da unutmayacağız dedik ama. Tarihlerde bölümleri ayırmak için kullanılıyormuş. Kısaltmalarda kullanılıyormuş. Doktor gibi, apartman gibi, cadde gibi, sokak gibi kısaltmalarda ve sıra bildirmek için, yani bir şeyin kaçıncı olduğunu anlatmak için de yanına nokta koyuyoruz dedik. Evet, noktayı bu şekilde anlattık. Şimdi noktanın kardeşi olan işarete geldik. O da kim? Nokta ile virgül. Evet, virgülle aramız noktadan daha iyi çocuklar. Siz genelde virgülü pek unutmuyorsunuz ama noktayı az önce dediğim gibi cümlelerin sonuna koyma konusunda nedense çok cimri davranıyorsunuz. Anlatıp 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 en sona bir nokta koyuyorsunuz. Öyle olmaz. Evet, virgül birbirine benzer sözcükler diyelim. Mesela işte meyve isimleri gibi, insan isimleri gibi böyle varlıkların isimlerini ayırmak için kullanılır. Evet, varlık isimleri, varlıkları diyelim ya da varlık isimlerini ayırmak için. Evet, mesela ne diyoruz? İşte pazardan diyelim ki pazardan karpuz, ne onun adı? Fasulye, ıspanak aldım. Bakın aldım dedim, cümle bitiyor. Bak bir şey yaptığım bir işi anlatıyorum. Pazardan karpuz, fasulye, ıspanak aldım. Yaptığım bir işi anlattım, ne yapacağım? Nokta koyacağım. Burada ne yaptık çocuklar? Fasulye, karpuz, ıspanak, bunlar varlık, bir varlığın isimleri, yani sebzelerin, meyvelerin isimleri. Onlar aralarına virgül koymam gerekiyor. Başka virgül koyma gereken şey çocuklar, birden fazla cümle kuracaksam ve cümlem kısaysa, araya nokta koymama gerek kalmıyorsa virgül kullanabiliyorum. Mesela eve geldik, yemek yedik. Bakın kısa cümleler. Ve bu cümlede çocuklar iki tane iş var. Bir eve gelme işi, bir de yemek yeme işi. Yani aslında burada iki tane cümle olması gerekiyor. Eve geldik bir cümle, yemek yedik bir cümle. Fakat çok kısa oldukları için nokta koymaya gerek duymazsa ne yapacak? Virgül koyacak ki iki cümleyi birbirine ayırmış olacak. Eve geldik, yemek yedik. Başka ne olabilir çocuklar? Virgülün çok sık kullandığımız yer. Cümlelerde işi yapan kişiden sonra da virgül koyarız ama burada da yine çok uzun bir cümle ise koysak daha iyi olur. Kısa cümlede de koyarız. İşte diyelim ki Ergün Okulda yazı yazarken kaleminin mürekkebi bitti. İşte bitiyor gerçekten de. Bitti. Şimdi bu cümlede işi yapan kim? Ergün. Ergün okulda yazarken kaleminin mürekkebi bitti. İşte çocuklar böyle biraz uzun cümlelerde asıl anlatılan kişi kimse ondan sonra virgül koymak gerekiyor. Ergün anlatıyordu. Ergün okulda yazı yazarken kaleminin mürekkebi bitti. Burada Ergün'den sonra virgül koyuyoruz. Cümlelerde işi yapan kişi diyelim. Yazılırsa eğer isim olarak o isimden sonra virgül koyabiliyoruz. Virgülün en çok kullanıldığı yerler bunlar çocuklar. Varlıkların isimlerini ayırmak için işte karpuz, fasulye, ıspanak gibi araya virgül koyuyoruz. Kısa ve birden fazla cümle diyelim çocuklar. Birden fazla cümle varsa araya koyulur. Eve geldik, yemek yedik. Kısa cümleler. Ama araya nokta koymaya gerek duymazsak ne yapacağız? Onu virgülle ayıracağız. Çünkü iki tane iş var orada. Bir eve gelmiş, bir de yemek yemiş. Sonra neymiş çocuklar? Cümlelerde işi yapan kişinin adından sonra virgül koyabiliyoruz. Evet, noktalama işaretlerinden nokta virgülü anlattık. Şimdi bir tane daha konuşalım. O da 3 nokta olacak. Evet, bu 3 noktayı pek tanımıyoruz çocuklar. 3 nokta. 3 nokta adı zaten 3 nokta. 1, 2, 3 nokta. 3 nokta nerelerde kullanılır çocuklar? 3 nokta öncesi ya da sonrası tamamlanmamış cümlelerde kullanılır. Tamamlanmaz sonra cümle denir mi? Zaten 3 nokta da o amaçla kullanılır. Yani aslında bu tam bir cümle olamadı. Bunun ya gerisinde ya da devamında daha bir şeyler olması gerekiyordu. İşte şöyle diyebiliriz mesela. 3 nokta koyalım. 3 ya da 4 nokta. Aslında noktanın sayısının 3 olması önemli değil. 2'den fazla olsun da. 1, 2, 3 nokta koyduk. Koyunlar ahırdan çıkarken 3 nokta. Bakın şimdi bu cümlenin başında da bir şeyler varmış, yazılmamış. Sonunda da bir şeyler söylenecekmiş, henüz söylenmemiş. Yani bu cümlenin gerisi de yarım, sonu da yarım. Yarım bırakılmış cümlelerin sonuna ya da başı tam söylenmemiş cümlelerin arkasına ne yapabiliriz? 3 nokta koyabiliriz. Okuyucu anlar ki bunun gerisinde de bir şeyler varmış ama buraya yazılmamış. Ya da sonunda da daha bir şeyler varmış ama buraya yazılmamış. İşte şöyle diyebiliriz. Kolumu çizen arkadaşıma dedik. 3 nokta koyduk. Böyle bıraktık. Şimdi okuyucu ne anlıyor çocuklar? Kolumu çizen arkadaşıma 3 nokta. Kızdım, bağırdım, işte saldırdım. Yani ne oldu belli değil. Yarım bırakılmış. Daha orada bir şeyler var. Dolayısıyla 3 noktayı çocuklar biz yarım kalmış şeylerde 3 nokta kullanıyoruz. Ama bu yarımlık illa sonunda olacak diye bir şart yok. Arkasında da yarım kalan şeyler olabilir. Bakın arkadan cümlenin gerisi söylenmeden ortasından başlanmış. Yani şöyle olabilirdi şurada da diyelim ki kolu söylememiş. Çizen arkadaşım ama neyi çizmişti? Defterimi çizmişti, sırayı mı çizmişti? Halbuki kolunu çizmişti ama biz orayı ne yaptık? Sildik. Bak bu sefer cümlenin gerisi de yarım başlamış oldu. Sonu da yarım kalmış oldu. Yani 3 noktayı bir şeyin tam söylenmediğini, eksik kaldığı durumlarda 3 nokta koyuyoruz. Evet çocuklar, bu şekilde noktalama işaretlerinden nokta, virgül ve 3 nokta ile ilgili nerede kullanıldıklarını konuşmuş olduk. Yazılarımızda noktalama işaretlerine dikkat edeceğiz. En az konuşmak kadar yazmak da önemli ve kurallı bir iştir. O yüzden noktalama işaretleri tıpkı trafik işaretleri gibi yazımızda kazaları önler çocuklar.